Merhaba.
Merhaba.
Spor Severler T V'ye hoş geldiniz öncelikle. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, Adım Denizcan Çırak. iki bin bir doğumluyum, Samsunluyum.
Evet.
Spor hayatımı şu anda Kocaeli İzmit Belediyesi'nde sürdürüyorum.
Evet.
Küçük orta küçük boyda devam ediyoruz hala Allah'ın izniyle.
Ee, başarılar dilerim. Bir merak ettim. Ellerinizi de gösterir misiniz? Mesela iki parmağınızda kına var her ikisinde de. Neden öyle?
Ee, ya çok yoğun bir maç sürecinden geçtiğimiz için hep tırnaklarım zarar gördü, derilerim falan.
Hı hı.
Onun için kınayı geldiği için yaktım.
Evet. He.
Biraz da hoşumuza gidiyor.
Öyle mi? Ha, diğer parmakları da yakmadınız da onun için dikkatimi çekti.
Bunlar biraz daha şeydi, zedeliydi.
Hmm.
O yüzden bunları yaptım.
Evet. Peki şimdi hangi boyda güreşiyorsunuz?
Küçük orta küçük.
Küçük orta küçük. Hedefin ne?
Ya hedefim, ben minderciyim.
Evet.
Yağlara, mindere, yani maç olsun diye geliyorum.
Evet.
Ama Allah nasip ederse hedefimiz her zaman her sporcunun istediği gibi bir başpehlivan olmak.
Tamam.
Tarihi Kırkpınar'da.
Sadece baş pehlivan mı yoksa altın kemer mi?
Ya tabii başpehlivan olduktan sonra
Samsunlar genelde altın kemer alır ya.
ya o herkesin hedefi, herkesin hayali, tabii bizim de hayalimiz.
Değil mi? Evet.
Ama Allah kime nasip ederse o alır.
Tabii ki.
Biz onun için çalışacağız, elimizden geleni yapacağız.
Ama çalışmadan olmaz diyor. Büyüklerimizin dediği öyle.
Ya ustalarımız hep çalışacaksın, hep çalışacaksın der. Disiplin,
Aydın Demir'in söylediği bana öyle yani. Üç tane altın kemer alan o öyle demişti de onun için.
disiplin, yeme içme, beslenme, kendine iyi bakma, hepsi şey olmalı.
Tabii. Kendine iyi bakman. Orga-, organize olmalı.
Aynı, dengeli. Ha.
Peki, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Rica ederim.
Hoşça kal.